Hepiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kim daha akımlı çekeceğiz.
Merhaba.
Bugün elime düştünüz.
Ya o da 500
<laughs> Evet.
Bugün yaktım sizi.
abone. O da 500 abonenin şeyi.
Poyraz bu iki yaramaz kıza bugün. <laughs>
Bütün hıncımı alacağım bugün.
Acaba kaldı neler yaptı?
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi sorular gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar neler yapacağız acaba bunlara? Neler yapacağız?
Hemen şu an koymak istiyorum kafalarını.
<laughs> Hemen mi?
Evet.
Hemen soruyorum arkadaşlar.
Buyurun.
Kim daha yaramaz?
Kim daha yaramaz? Ben sevdim.
<laughs> Sevde.
Çık bakalım.
Havlu orada bak.
Hadi.
Al.
Videoyu bitirin.
Yok, bitmez bitmez. Ne bitsin video? Daha devam ediyoruz.
Hadi hadi hızlı hızlı. Çok hızlı ama.
Kim daha pis?
Kim daha
<laughs>
pis? Tabii ki de. İkisi de hiç titizdir. Sıfır.
Hey, ara sıra var titizlikleri canım.
Kalkmıyor arkadaşlar.
Şimdi gömmeyelim.
Ya ne yaptın bize böyle?
Yani yılda bir kere.
Ben çıkıyorum ya.
Otur kalkma.
Otur kalkma. Otur.
İstemiyorum ben.
Kalkmaz. Geç şuraya.
Geç şuraya.
Ama bana yaptıklarını siz bedelini ödeyeceksiniz.
Tamam. Geliyor soru. Kim daha ne bu? Fanatik.
Kim daha fanatik? Kumsal biraz fazla kal.
Ay.
Evet. <laughs>
Ay.
Maşallah hastalık geldi.
Kim daha çok konuşuyor?
Okey. Kim daha çok? Koy kafanı. Öldü öldü. <laughs> İyi misin? Öldü kalk. Saçma sapan hareketler yapmayın. Geç şuraya. Çok çılgın davranıyor ya.
Arkadaşlar izlerken kanala abone olun. Bu video çok komik ve eğlenceli oldu kesin.
Koyma su
Üstüm hep ıslak
Bence de.
elini koyma.
oldu.
<laughs> Kim daha çok hayalperest?
Ben değilim.
Kim daha çok hayal... Gel buraya.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Gel. Sen girdin mi? Ha girmiş.
Kumsal nefessiz kaldı. Kumsal ölüyor musun?
Allah.
Şu suyu aldı.
Ya.
Kim daha çok sinirli?
Hadi hadi. Otur. Kim? Acaba hangisi ya?
<laughs> Sevde, Sevde, Sevde.
Yılın bütün yılı bu şekildeyiz.
Her zaman patlayacak bomba gibi geziyor.
Full aksi.
Arkadaşlar banyo
Hah.
<laughs> Devam ediyor. Öyle cümleler kullanmıyoruz Sevdeciğim.
Tamam.
Şimdi
Lütfen arkadaşlarımıza kötü örnek olmayalım.
evet.
Tamam.
Hanımefendisiniz siz. Kim daha çılgın? Kim daha çılgın?
Zaten videolardan belli. Öyle bir dans ediyor ki.
Dınınının, dınınının, dınınının.
<laughs> Sen yapamazsın dur. Sen yapamazsın.
Ay. Soru geliyor, soru geliyor. Şahane bir soru geliyor.
Soru geliyor hızlı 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 hızlı. Geliyor.
Söyleyeyim mi?
Söyleme.
Evet. Söyleme.
Kim daha çok huysuz?
Banyo. Ne?
Kim daha çok huysuz?
Daha çok huysuz.
Poyraz surat ifadem bütün hıncını alıyorsun
Bir dakika dur.
Öleceğim.
resmen.
Bir saniye. <laughs> Ben birini daha ekledim.
<laughs> İkisi de huysuz.
Kumsal da ekledim burada. <laughs> Evet.
Arkadaşlar çok tatlılar ama gerçekten bazen huysuz yönleri var. Kim daha çok geziyor?
Bir evden çıkmaz. Bir koy kafanı. Koy kafanı.
Dur gülme. Ya dur sen hadi ya.
Ama hadi. Bir evden çıkmıyor arkadaşlar. Bak eve girmiyor. Diğeri bütün yıl tatil yapıyor.
<laughs> Bütün yıl tatil yapıyor. <laughs>
Geçen hafta misafirliğe geldim, evde değil. Hadi hadi.
Kim daha çok uyuyor? Kim daha çok uyuyor? Kumsal. Kumsal hep uyuyor.
Saat 1'de kalkıyor arkadaşlar. <laughs> İfşası çıktı.
<laughs>
Saat 1'de kalkıyor.
Kumsal'ın bütün her şeyini yaydı.
O yüzden saat 4'te video geliyor.
Rezil oldum kameraya. Ben rezil oldum bu kamerayı kapat.
<laughs> Kapatmıyorum, otur.
Daha çok heyecanlısın, geliyor.
Arkadaşlar üstüm ıslak oldu. Banyo ettim banyo, sağ olun.
Hadi geliyor.
Günün banyosunu ettim.
Evet.
Kim daha çok ne yazıyor? Burada kağıt yırtılmış arkadaşlar.
Ha o da ifşa oldu. Kağıt oldu da ifşa oldu.
Ne?
Kağıdın oldu da ifşa oldu.
Kim daha çok tutumlu?
Kumsal.
Evet, Kumsal para biriktirmeyi seviyor.
Bir dakika, bu yanlış oldu. Kim daha para harcıyor olması lazımdı. Bu ceza oldu şimdi buna.
<laughs> Ceza.
Yanlış oldu. Şimdi ceza oldu. <laughs>
<laughs> Evet doğru ya.
Ceza mı?
Sevde girmesi lazımdı.
Ceza mı? Peki
Sen ne yap?
Neyse bir şey yok.
beni banyo ettirdiniz. Bu ne?
El alışkanlığı çocuğum, el alışkanlığı, bir şey olmaz.
Yanlış yazmışsın orada, bir şey olmaz.
Ben bu halim.
Kim daha tutumlu? Sen dışarıda kal, Sevde'yi göm.
Ben gömdüm kendimi. Hayır. Boğazım gitti.
Hadi.
Kim kavgacı?
Leydim.
Sus sus.
Sevde.
Ben hatta videodan ayrılayım.
Gel buraya. Hilebaz Kumsal yine hilelerin başında.
Gel. Şimdi zaten soruyu... Kalksana. Oha ölüyor. <laughs>
<laughs> Sevde yaşıyor musun?
Hayır.
Öldü zannettim bir anda.
<laughs>
Yarışmacı.
Arkadaşlar ben hasta olmasam arkadaşlar videoyu durduralım, üstümüze havlu alalım.
Gel. Geç. Eve gittikten sonra Hayır gel.
Hayır hayır. Hayır, ceza bu.
Ben ne anladım?
Zaten bir soru kaldı.
Videodan sonra bunları perişan edeceğim.
Evet, en son soru geliyor. Ben bunun kim olduğunu biliyorum arkadaşlar. Size de söylüyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu videoya
Arkadaşlar ben niye duymuyorum ya? Ben niye duymuyorum?
Oo, tamam. Çünkü konu sensin.
Sana ne? Sana ne?
Tamam.
Güvenmeyin ha.
Şimdi sevgili arkadaşlarımız son bir soru ve ben bunun kim olduğunu biliyorum. Üzgünüm meleğim. Kim daha geçimsiz? Kim daha geçimsiz?
Bir dakika.
Ya tamam ben sokacağım.
<laughs>
Dur bekle bekle dur. Koy bir dakika kafanı. Sen niye bana su attın?
Kafam kırıldı resmen.
Bu ikisi niye bana su attı falan?
Evet. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Aa, ben de.
Biz çok eğlendik, güldük, kahkahalar attık.
Bu videoda ben cezalandırmayacaktım. Dur, hayır hayır hayır.
Hayır hayır, yapmayın yapmayın.
Dur.
Yapmayın.
Durun ama ya.
Evet arkadaşlar, küçük bir kaos atlattık. <laughs> Şimdi aranızdayız.
Evet. Videoyu kapatabilir miyiz? Ben bir şeyler yapacağım.
<laughs> Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen siz de izlerken bize destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.